Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Ece Su'yun oyuncakları, daha doğrusu döküntülerini topluyoruz. Her yer her yerde ama Ece Su nerede bilemiyorum. Oyuncakları görünce kendini kaybetmiş durumda. Şu an daha toplanmadı. Kafayı yiyeceğim. Bakalım. Hı, Ece Su da burada. Hayırdır çocuğum? Sen ne yapıyorsun bakayım burada?
Bir tane oyuncağımı arıyorum.
Ara ara etrafı daha da çok dağıt. Biz niye çıkarttık bunları? Toplamak için çıkarttık. Burada ne var? Burada bir sürü peluşlarım var ki daha oo, bir sürü. Ay bu ne? Bir tane mikrobumuz bile varmış. Koronavirüs mü bu acaba? Virüs de olabilir. Burada neyimiz var? Bir tane. Bu Niloya'daki neydi bunun adı?
Nila değil, Pepe'deki.
Ha, Pepe'deki. Adını bile unutmuşum o derece yani.
Ya.
Burada ne var? Ayıcıklarımız var. Daha bunları gruplarına göre ayırmamız gerekiyor. Şurada neler varmış bakalım. Burada da Hello Kitty'leri var. Burada atlarımız var galiba. Bakalım. Daha bunların hepsini besleyeceğiz. Hmm. Bak Su, burada ponilerim varmış.
Hani? Ay.
Bak ponilerim burada var. Daha bu, burada da bir sürü ponim var.
Burada minişlerim var.
Minişleri de mi ayırdım? Bakalım. Oh, burada
Bakın burada bir tane ördek var. Ördek mi kuğu mu?
ku olabilir. Burada bir tane pamuk prensesimiz var.
Bakın
Bakalım burada neler varmış. Burada da Barbie'lerimizin ayakkabıları var. Bir sürü ayakkabı var. Ama eşlerini bulamıyoruz bir türlü. Nerede acaba? Hmm. Bu bebeklerimiz neydi? Bunların da eşyaları nerede acaba, evleri? Bu bebeğin adı neydi? Hangi gruptu bunlar?
Bunlar galiba tavşan ailesiydi ama ben de adını unuttum.
Ay, şurada ne varmış bakalım. Burada da bunların içinde ne var?
Polly Pocket'lerimiz var. Polly Pocket var bir sürü.
Bunlar da Polly Pocket'lerimiz.
Aslında bazıları pony ama
Kaç tane Polly Pocket var ki? Bayağı Polly Pocket'imiz var galiba.
sanırım
Daha bir de bunların ayakkabıları, elbiseleri. Onları bulmamız gerekiyor galiba. Bir sürü Polly Pocket'imiz var.
ve sadece ayağında birkaçı var. Yani tek bunun ayağında da var.
Hı. Evet, modaya uymuşsun. Farklı renkte giydirmişsin.
Bunda tam renklileri var. Yani
Belki ilerleyen zamanlarda abonelerimize bu bebeklerden hediye de edebiliriz.
evet.
Belki ona da böyle minik minik hediyeler gönderebiliriz.
Aynen. Burada da hayvanlarımız var. Minik minik.
Evet, onlar da herhalde Barbie'nin, Chelsea'nin hayvanları, kedileri, köpekleri.
Bir tane kaplumbağa var burada.
Yalnız bir mahalle dolusu kedimiz, köpeğimiz var.
En çok da kedimiz var.
Evet. Aa, tavşanlarımızın ahşap evlerini de bulduk. Bunlar da tamam. Şimdi bunları yerleştirmek kaldı. Evet, burada da Burger King'den çıkan oyuncaklar ki burada artık ne kadar bir kamyon dolusu Burger King oyuncağı var. McDonald's artık kim ne kadar hamburger yediyse. Evet arkadaşlar, biz şimdi bunları bir düzenleyelim. Bir kendimize gelelim. Ondan sonra sizinle tekrar görüşeceğiz. <laughs> Barbie'lerimiz de burada. Daha onların kıyafetleri, ayakkabılarını bulmamız gerekiyor. Ki neredeler hiçbir fikrimiz yok. Artık bize kolay gelsin.